Ahmet abi istediğini yap artık.
Sağlık. Bu işe başlarken 12-0 demiştik. 12-0'ı bir oyla kaybettik. Ben Edremit'te yeni bir güneş doğduğunu ilan ediyorum buradan. Herkese sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, son derece centilmence bir yarış oldu. Ben rakiplerimi de teker teker tebrik ediyorum. Hem yeşil listedeki arkadaşlarımı, başkan adayları Ali Kemal Çelik'i, aynı zamanda beyaz listedeki arkadaşlarımı. Biz aslında hep beraber kazandık. Çok güzel bir ekip çalışması oldu. Bütün ekipler çok iyi çalıştı. Onları da tebrik ediyorum. Biz bundan sonraki yolumuzda onlardan da faydalanacağız. Beraber fikirlerimizi paylaşacağız. Edremit'e yakıştı, Edremit'in büyüklüğüne yakıştı, Edremit'in kalitesine yakıştı. Edremit'e hayırlı uğurlu olsun, Havran'a hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.